Mesnevi okumalarından merhabalar. Mesnevi Şerif'ten efendim bugün günümüzün de en büyük sorunlarından biri olarak gösterilen, halbuki dünyanın güzelliği olan kadınla süsleyeceğiz. Mesnevi Şerif ne diyor? İnsanlar için süslenmiştir ayeti gereğince Allah'ın süslediği, güzel yarattığı kadından nasıl kaçılır? Allah kadını erkek onunla huzura kavuşsun, rahatlasın, ona eş olsun diye yarattı. Hazreti Adem nasıl olur da Hazreti Havva'dan ayrılabilir? Erkek yiğitlikte Zaloğlu Rüstem olsa, kahramanlıkta Hazreti Hamza'yı bile geçse yine ki kadının esiridir. Mübarek sözleriyle cümle alemi mest eden Hazreti Muhammed bile Hazreti Ayşe'ye ey pembe beyaz kadın, ey Hümeyra, bana bir şeyler söyle de beni rahatlat diye buyurdu. Su güç bakımından ateşten üstündür. Gerekince ateşe saldırır, onu söndürür. Fakat su bir kaba konunca ateş onu kaynatır. Su ile ateş arasına bir tencere girince su ateşi söndüremez de ateş suyu yok eder, onu buhar eder. Görünüşte su ateşe galip olduğu gibi sen de kadına galip isen de iç yüzden ona mağlupsun, çünkü onu istemektesin. Böyle bir hassa ancak insanda var. Hayvanda ise sevgi azdır. Bu da onun noksan yaratılışındandır. Sevgili Peygamberimiz buyurdu ki, kadın akıllı kişilere ve gönül ehline fazlasıyla galip olur. Cahil kişiler de kadına galip gelirler. Çünkü onlar pek sert, pek kaba kişilerdir. Cahil ve kaba erkeklerde incelik, lütuf, sevgi azdır. Çünkü onların yaratılışında hayvanlık vasfı üstündür. Sevgi, incelik, acımak insanlık huyudur, insanlık vasfıdır. Öfke ve şehvet ise hayvanlık huyudur, hayvanlık sıfatıdır. Kadın sadece bir sevgili değildir. Kadın hakkın ışığıdır, nurudur. Sanki o mahluk değildir de haliktir. Evet, sevgili Mevlana Çok güzel kadını tarif eder. Bugün de hala ihtiyacımız olan kadını 800 yıl önce tarif etmiş. Şimdi bugün de Arife günümüz.
Evet, evet.
Ve Arife adı kadın adıdır bizde aynı zamanda.
Aa, evet, evet, ne güzel.
Arife böyle önemli bir anlamı var ki kadına atfedilmiş.
Efendim Arife günlerin en önemlisidir. Hani biz Arife deyip geçiyoruz ama Allah indinde muhasebemizin yaptırdığı ve arif olma fırsatının önümüze geldiği gündür. Bugün günlerin en önemlisi. Yarın inşallah sabrın neticesi olan bayrama erişeceğiz. Bayram da Allah'ın bize ne mutlu sen vazifelerini yapmanın huzuruyla vücudunu bayram haline getirdin deyişidir. Bayramlık arifliktir. Bayramda olabilmek sabrın neticesini idrak etmek ve bir ay süren sıkıntının, sabrın son 10 günde tecelli eden Kur'an'la, Kur'an'ın hakikatiyle bayramlaşmasıdır. Çünkü insan sıkıntı çektiği zaman mutlaka Allah'ın sevgilim ben buradayım nidasını duyar. Yeter ki Allah onu evde bulsun. Sebeplerin peşine takılıp gitmiş bulunmasın.
Yani sıkıntı ve zorluk çekiyorsak Allah'a sığınıyoruz o zaman.
Kesinlikle ve Allah onunla bir ve beraberdir. Malum haliniz güneş viranelere doğar. Onun için sıkıntı anında Allah bize çok yakındır. Bizimle bir ve beraberdir. Dolayısıyla bayram da bunun idrakidir. Onun için bugün herkes nasıl bir Ramazan geçirdiğini, ne kadar sabrettiğini, ne kadar hangi organlarının oruç tuttuğunu idrak ederse yarınki bayramı o kadar anlar diye düşünüyorum artık.
Yani sadece midesiyle değil, gözüyle, eliyle, diliyle oruç tutmuş olanlar bayram edebilir diyelim.
Evet, ne güzel söylediniz.
<laughs>
Çok güzel. Efendim kadın meselesine gelince çok hoş bir mesele. Burada bahsedilen kadın nefsin ego kısmını aşmış, dişilikten kurtulup kadınlık makamına yükselmiş olan kadındır. Zira Allah'ın cemal tecellisi, yani güzellik tecellisi en ince perdeden, kadından tecelli eder. O halde kadına baktığında Allah'ın ismini gören insan hakikaten ona aşık olmaktan çekinmez. Çünkü onda aşık olduğu kadının vücudu ya da şekli değil, ondaki Allah'ın zarafeti ve güzelliğidir. İşte böyle idrak eden erkek kamil erkektir. Ama maalesef bugün şiddet olayları, kötü muameleler, bunlar,
Her gün gazete ve televizyonlarda şiddetten öldürülen kadınlar, işkenceye uğrayan kadınlar, dövülen kadınlar, töre cinayeti o kadar çok duyuluyor ki insan yani bunların nasıl Müslümanlığı kavradığını anlamakta zorlanıyor.
bunda son derece haklısınız. Zira İslam eğitimi olmayan kişilerin ancak yapabileceği şeylerdir. Bir kere İslam'da her yaratılmışta Allah'ın adı olması hasebiyle ona son derece değer vermek vardır.
Hatta Yunus Emre'nin bir kez gönül kırar kırar isen bu kıldığın namaz değil diye bizi uyarması, buna çok dikkat etmek lazım. Bırakın kadın erkeği, bir gönlü hafifçe kırmak, onu aşağılamak, küçümsemek bile bütün ibadetlerimizi Allah indinde sıfıra indiriyorsa, haşa insana kötü muamele etmek, hele şiddetle muamele etmek, hayvani vasıflarımızın, nefsaniyetimizin ve benliğimizin, egomuzun neticesidir. O zaman biz birine şiddet veya alaycı muamele ediyorsak kendi seviyemizi anlarız. Başkasını küçültemeyiz. Ancak kendimizin ne kadar aşağı bir seviyede olduğunu idrak edebiliriz. Bu yüzden hepimizi Allah korusun. Çünkü farkında olmadan bazen çok kötü kalp kırıyoruz. Ve Hümeze suresinde kesinlikle yasaklanan bir şeyi gençlerimizde ben çok görüyorum. Alaycı bakışlar, ağız burun bükerek arkasından insanların alay etmek, bazen de çok zeki olduğumuzu göstermek için başkalarını herkesin yanında küçültmek ve küçümsemek. Bunlar Allah indinde katiyetle ve kesinlikle yasaklanmış.
Yani kadını hep ikinci sınıf gören, sen anlamazsın diyen, onu kendi gözü ve vasfıyla gördüğü için hayvan muamelesi estağfurullah yapan insanlar aslında kendilerini küçültmüş olurlar.
Küçültüyorlar. Bir de tabii bu insanlar hiç Kur'an-ı Kerim bilmiyorlar. Hiçbir şekilde dinle alakaları yok demektir. Çünkü nice hikayeler yazılsa da kadın için İslam dini kadını yere göğe koymadan yüceltmiştir. Bütün emirler kadın ve erkeğe eşit şekilde inmiştir. Allah hiçbir yerde kadını daha aşağıda tutmamıştır. Fıkhi kaidelerde dahi. Onlarda da çok ince nüans farkları vardır. Dolayısıyla kadın Allah indinde çok değerlidir. Çünkü kadın erkek farkı bu dünyaya ait bir farktır. Allah indinde böyle bir fark yoktur.
Ve Rabbimiz diyor ki zaten ikinizi de aynı hamurdan yarattı.
Kesinlikle.
Yani birinizi altın tozundan, birinizi çamurdan demiyor.
Ve ikinizi de kendi üflediğim ruhtan yarattım diyor.
<laughs> Evet. Evet.
Doğru efendim. Dolayısıyla burada kadının bir şansı daha olduğunu düşünüyorum acizane. Çünkü Allah-u Azimüşşan aynada kendine baktı ve erkeği yarattı. Erkek aynada kendine baktı ve kadını var etti. Şimdi burada erkek aynada, kadında sevdiğini görmezse Allah'ı tanıyamaz. Kadın ise ezelden nasipli olduğu için ihtiyaçsız Allah'ı tanıma özelliğine sahiptir. Bu yüzden Hazreti Mevlana doğrucu olması hasebiyle de kadını adeta mahluk değil halik, halk edici diye değerlendirir. Onun için yani erkeğin kadın aynasına son derece ihtiyacı vardır Allah'ını bilmek ve görmek için.
Bizim de bütünü daha kolay idrakimiz için erkeğe bakmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla her iki grubunda bünyevi farklılıktan oluşan farklarının birbirine ihtiyacı var. Öyleyse kadın ve erkek farkını kaldırıp tek görmek lazım. Kadın okuyamaz demek, kadın eğitim göremez demek, kadına sorulmadan onu evlendirmeye kalkmak, peygamberin katiyetle yasakladığı şeylerdir. Bunların üzerinde özel durmak istiyorum. Kadınların haberi olarak ve izni alınarak evlendirme mecburiyeti vardır peygamberin sünnetinde. O halde kadına çok hak tanımamız lazım. Oku emri herkese eşit gelmiştir. Onun için kadının eğitim görmesi erkekten daha önemlidir diye düşünüyorum ben.
Çünkü o kuşakları yetiştirendir.
Ayrıca evet, doğru. Sadece kuşakları yetiştirmekle kalmıyor. Kendi öyle bir örnek oluyor ki kadının bir hasleti de tevazu, arkada kalarak son sözü söyleyebilme kabiliyetidir. Onun için belki çok önde görüp gözükmez ama o edebiyle, haliyle ve tavrıyla daima son sözü söyleyendir. Bu bakımdan da çok önemlidir. Anne Schimmel çok büyük bir mutasavvıf. Kadının aşkta en yüksek derecede olduğunu hatırlatarak Peygamberin Allah'a olan aşkıyla birleştirip adeta ruhu bir kadındı diye Peygamberimizi değerlendirmesi. Ruhum Bir Kadındı adlı kitabı çok güzel ve cazip kılmıştır.
O inceliği, o zarafeti, güzelliği anlaması, kadına olağanüstü değer vermesi, Hazreti Hatice'ye olan büyük aşkı, ölünceye kadar tek eşli olması,
Buradan bak, evet, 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 evet. Evet, hatta Hazreti Ayşe bile, şunu da çok zevkle anlatmak isterim. Tabii ki herhalde en sevdiğiniz eşiniz benim, en güzel ve bakir tek eşiniz benim dediğinde, la hayır vallahi Hatice demesi, aslında ömrü boyunca yalnız Hazreti Hatice'yi eş olarak gördüğünü ve diğer evlendiği bütün hanımları, çok özellikle bastıra bastıra söylüyorum, Cebrail gelerek Allah'ın emrini emretmesiyle evlendiğini tekrar tekrar insanlık alemine hatırlatmak lazım.
onun nefsiyle ilgisi yok bu evliliklerin.
Asla yok, onda nefsani hiçbir şey yok. Zira hatırlayalım lütfen, kendisine müşrikler lütfen bu iddiadan vazgeç, sana devrinin en güzel kadınlarını, paralarını ve evlerini verelim dediklerinde, hayır, bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz yine de Allah'ımdan ve onun peygamberi olduğundan vazgeçmem. Bana ömrüm boyunca Hatice yeter deyişi de onun hiçbir şekilde böyle bir ihtiyacının olmadığı, sadece İslam alemine evlenmenin bile ne kadar mukaddes bir vazife olduğunu öğretmek amacıyla evlendiği ve çoluk çocuk sahibi olduğu.
Ve bize yaşamının her anının Allah'la ilişki kurmak için bir fırsat olduğunu öğrettiğini hatırlamak lazım.
Evet, sevgili peygamberimize binlerce salat olsun ki bizim güzelliğimizi ve de Allah'ın cemalinin güzelliğini dolayısıyla anlatmış olmasından dolayı ve diyelim ki kadın hakkın ışığıdır, nurudur.
Nefis. Kuzu da Torosların doğal kuzusu. Bu parlaklık da Finish Quantum'dan olsa gerek.
Tabii ki Finish. Burada her şey mükemmel olmalı.
Finish Quantum'un benzersiz enzim bileşimi ön yıkamaya gerek olmadan her kiri temizler. Ortasındaki benzersiz kırmızı jelse mükemmel parlaklık verir.
Nerede temiz ve parlak bulaşıklar görsem.